Kanal merhaba arkadaşlar. Bugün seninle birlikte Rüzgar'la birlikte ne oynuyoruz? Brawl Stars oynuyoruz. İlk videom Brawl Stars videosu. Başlayalım mı Rüzgar? Dur. Ben oyunun şeyini kısayım kanka, dur. Oyunun ben video şey
Ben kulübü oluşturdum, gelebilirsin.
Arkadaşlar yeni bir hesap açtık. Değil mi Rüzgar? Rüzgar.
Kanka gel. Kanka benim profilimden gel.
Tamam kanka, geliyorum. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Bir şey desene şeylere.
Ne? Anlamadım.
Arkadaşlar bir şey desene. Kulübümüze katılabilir misiniz? Bir şeyler de. Hadi.
Kanka sen söyle.
Evet arkadaşlar, kulübümüze katılabilirsiniz. Yeni bir hesap kurduk. Siz kankalar YT, Kutup Ayısı YT. Bunlara YT klanı. Buraya gelin, abone olun kanalımıza bir de.
Kanka.
Oynayabiliriz hadi. Kanka hadi, hazır veriyorum.
Kanka katıl, kulübe katıl.
Katıldım oğlum.
Ha, tamam dur kanka, ben seni başkan yardımcısı.
Tamam kanka, yaparsın. Şimdi arkadaşlar biz şeyde kanka dur.
Orada kanka bu arada kulübe herkes ya, ben yardımcısı yapıyorum.
Tamam yaparsın. Arkadaşlar biz buralara Brawl Pass'i böyle şey yapıyoruz, biriktiriyoruz. Bir videoda ben bunu açacağım. Söyleyeyim arkadaşlar. Neyse başlayalım artık. İnşallah güzel geçer diyorum. Maçlarımız ve videomuz güzel geçer. Hadi bakalım. Rüzgar beni duyuyorsun değil mi? Hop indirdi birisini. Hop indirdik. Güzel kanka.
Kanka bas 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 bas.
Kanka bu gol bende kanka.
Kanka ben burada bırakıyorum. Ver kanka, ver kanka.
Bekle. Kanka oyundan çıktım. Yanlışlıkla. Bekle kanka.
Abi.
Yanlışlıkla oyundan çıktım.
Ya abi ya.
Kanka yanlışlıkla oyundan çıktım. Çok pardon.
Tamam kanka, galiba seni bot oynuyor.
Tamam güzel.
Ya bunu vurmasını alsana ya. Abi bizim bu
Of oğlum ya, internet kasmasını oynayamıyorum şu an.
Tamam.
Lan top bende nereye gidiyor lan bu?
Uf uf. Çok kasıyor.
Oo, çok hareketli gol.
Yes. Yes, Rüzgar gol attı.
Hadi lan.
Rüzgar gol attı.
Topu ileriye attı. Topu ileriye attı.
Güzel kanka, çok iyi.
Onun üstüne ultimi attım ve gol attım.
Vay be. Ben aslında şey yapardım. Ve ben sektirip gol atacaktım ama olmadı. İkinci maçımıza geçelim mi Rüzgar? Evet, şimdi kaçıncı maçımız bu? İkinci. Ay ay, oyun kasıyor ya. Oyun bir kastı, aklım gitti ya. Bundan sonra hesaplaşma oynayalım Rüzgar. Tamam. Oğlum gol at, benim hesap dondu. Oğlum ya bir kastı görmen lazım yani. Abi yine kastı. Abi bu çok kasıyor ya.
Ben de ileri attım. Atamadım.
Oğlum neden kasıyor bu kadar? Troll mü yapıyormuş? Oğlum kasıyor.
Topu bana bir ultili.
Ne yapacağım oğlum, kasıyor. Eski hesabım olsa daha iyi olur.
Sen de attın.
Yes! Altan gol attı. Abi hadi hadi abi. Bu maçı da kazanalım. Ay ay ay. Öldür şunu. Heh, ben de bug'a girdi. Dur. Ya beni niye öldürdü? Ha, ayıcık onu öldürdü. Yes! Kutup ayısı yine gol attı. Helal. Ay dur dur dur. Kaldı böyle. Böyle yapmak zorunda kalıyorum. Ya bekle ya, şöyle yapacağım. Ben böyle yapıyorum. 8 rütbe yaptım şu anda. Çok güzel. Birazcık sesli konuş kanka. Kanka birazcık sesli konuşmuyor. Sesim.
Ha, tamam kanka.
Hı, tamam şimdi oldu kanka. Şimdi diğer maçımıza geçelim.
Tamam.
Aa kanka Çin. Kanka gitmemiz lazım. Çin gibi bir şey işte. Aa kanka oyun dondu, bekle. Heh, tamam. Kanka yine oyun dondu. Kanka bırak. Ya yine oyundan çıktım ya. Ne yaptım kanka? Abi oyundan çıktım yanlışlıkla yine. Kanka yine oyundan çıktım ben yanlışlıkla.
Ben
Böyle oluyor bazen. Hayır ya, kasıyor. Hayır, gol yedik. O çok kasıyor ya. Kasmasa oynayacağım da oynayamıyorum işte. Kasıyor. Aha başlamışız. Ay troll mu yapıyorsunuz oğlum?
Abi kasma kasma evladım kasma. Yine kastı ya. Yine kastı ya. Of ya. Yine kastı. Hayır. Ay şöyle yapmak zorundayım ya. Al işte. Ha, şöyle yapıyoruz biliyorum ha. Oley, gol attı Rüzgar. Aha, hadi hadi Rüzgar. Gol at Rüzgar. İşte bu Rüzgar be. İşte bu. Aferin Rüzgar.
İşte bu.
<laughs> Ay yine dondu ya.
<laughs> Artık bir şey kullan. Hiç sevmeye gerek yoktu.
Aynen. <laughs> Ya hava atma be.
<laughs>
Kanka şimdi birazdan havayı görürsün bak, göreceksin birazdan.
Kanka bu arada şey değil mi? Eski hesapla 12 buldum bu.
<laughs>
Ama son hesabı kayboldu.
Ay oğlum.
O yüzden ben düşündüm.
Aa. Oğlum ya çok. Aa, bunun arkasında bir şey eklenmiş baksana. Yeni bir şey eklenmiş. Uf be, o adam güzel oynuyor. Bizim adam güzel oynuyor. Onu gördüm. Ben bu kadar noob oynamıyorum ya. Ne oldu bana? Oy paslanmışız. Ah, anam çok kasıyor. Anam 40 canım kaldı. 40 canım. 40 canım. 40 can. Yes be köpü oğul. Oğlum bu adam iyiymiş. Arkadaşlık isteği atalım biz buna. Ay, yine böyle oldu ya. Şimdi şöyle yapacağım. Hep böyle yapmak zorunda kalıyorum. 8 artı aldım. Kanka şimdi havayı göster. Kanka şimdi havayı göstereyim mi? Hava atayım mı kanka sana? Rüzgar birazcık sesli konuş.
Oh, look at me now, yeah.
Yap kanka.
Leg out.
Atıyorum, bekle.
Yellow model cheese. Yellow bottle sipping.
Bak.
Bekle kanka bekle, bir şey yapıyorum şu an. Kanka bak geliyorum bak. Bak gidiyor kanka.
Ne geliyor?
Geldim kanka.
Ha.
Ne haber? <laughs> 250 kupa oldum. Çok güzel. Ve şimdi bulu aldım.
Kanka kesinlikle bir eski hesap yok sende değil mi? Ben eski hesapla Spike var. Onu alamadım.
Kanka ne yapalım ya? Şimdi bu geldi. Şimdi bizde de bunlar var şimdi. Ne yapalım? Sende yok şimdi bu hesapta. Aa, Kutubayız yine gol attı. Kutubayız sen buna alıştın ha. Abi benimki çok kasıyor ya. Sen göreceksin ya. Bir kasıyor böyle. Böyle aklım çıkıyor böyle. <laughs> Çok kasıyor. Elim terledi. Oğlum ne oldu ha? Bir şey geldi.
Anam oğlum çok koyuyor. Oğlum görme.
Abi golü yedik.
Oğlum sen görme ya bari.
Hayır golü yedik ya.
Ya oğlum ya golü yedik ya. Oğlum ben de bir kasıyor, aklım gidiyor. Oğlum bundan sonra hesaplaşma oynayalım oğlum.
Aynen ya.
Oha. Kanka benim kasıyor çok. Kanka çok kasıyor hem de. Heh, tamam. Topu alacağım şimdi, topu aldım. Hop. Kanka ya Bobu geldi ya. Bir git oğlum. Oha. Oha. Kanka gole gidiyor ya. Hayır ya, gol yedik ya. Kanka ya. Öyle kaybettik ya. Bekle kanka dur. Bir şey oldu buna. Ben en çok kupa benim, baksana.
Aynen.
Kanka dur, ben şimdi hesaplaşma açayım. Kanka sen çevrim dışı oldun. Çift. Kanka açtım, hadi gel. Evet şu an böyle bir şey oldu yine. Kanka ben 300 kupa yaklaşıyor. Kanka bir günde nasıl kupa kasılır? Aha oğlum ya. Niye böyle dondu? Dur. Geliyorum.
Hala devam ediyor değil mi?
Evet devam ediyor kanka. Ama kanka beni bir korur musun kanka?
Ne oldu kanka? Tamam soruyorum kanka. Dur şu yükü alayım. Ölüm ölmesin.
Kanka bekle, ben bot oynuyor şu an benim değil mi?
Hayır, hayır bot oynuyor.
Kanka iyi oynuyor mu bari?
Kanka. <laughs> Öldü öldü. Zehri öldü zehri.
Oğlum ya biliyordum ya. Bu bota hiç güvenmiyorum.
Zehri kafa attı. Neyse kaçtım ben.
Botlara hiç kimse güvenmez ki.
Aynen bot zehri sonra kafa attı.
Aa ben buradayım şu an. Seni izliyorum. Heh geldim. Hop indirdim.
Kanka bot zehri doğru uçtu. Yani uçları sprerini kullandı.
Kanka nedense böyle bir şey oldu.
Aa 9 bir şey. Ultisi de var. Ultisi yok ama. Aha doldurdum. Hayır hayır hayır. Ultisi doldurdum falan.
Kanka sen indir ya. Şunları sen indir.
Tamam
Ben uğraşamıyorum baksana. Anca oluyor. Bak indirdim işte. Yes birinciyiz. Oh yeah. Get up the bed. Get up the bed. Get up the bed. <laughs> Yine güzel oynadık.
evet.
Kanka 9 artı aldık.
Kanka benim altının 666 altının. Ve onu bozmak için dükkandan bir şey alacağım.
Tamam kanka güzel.
Kanka mecburdum ya.
Kanka bro.
Bozdum ya. Bozdum.
Kanka senin bro pes kaç? Benim 6'ya yaklaşıyor. Benim 5 şu anda.
Şimdi 5'e yaklaşıyor. Bu arada bir Blood testleri biriktiriyorum.
Benimki 5. 6'ya yaklaşıyor. Kanka kaç ödül var? Benim 4. Senin 3.
Ne?
Benim 4 tane şeyim var. Alınabilecek hediye.
Alabilecek hediye mi?
Evet. Alabilecek hediye işte.
Tam 3 tane var aynen. 4 tane var. Kanka bir dostluk maçı girelim mi?
Tamam kanka. Ha?
Bir dostluk maçı girelim mi?
Ne?
Dostluk maçı girelim mi?
Yok, girmeyelim oğlum. Kupa kasmam lazım. Kupa kasmamız lazım Rüzgar.
He?
Kanka kupa kasmamız lazım hadi.
Tamam kanka.
Kanka başka bir gün gireriz.
Tamam. Yarın gidelim.
Başka bir videoda gireriz. Arkadan bayağı ses geliyor. <laughs> Şu an şeyin sesi şey gelmiyor ya. Brawl Stars'ın sesi gelmiyor. Kaç dakika oldu ya? Bir iki maç daha girelim Rüzgar, olur mu?
Kanka geldim geldim ha. Geldim.
Kanka bir iki maç daha atalım, olur mu?
Tamam.
Ya video bitsin sonra. Sonra video bitiriyoruz. Hop bitirdik. Hop aba gitti. Aba Shelly ultili Shelly kaç. Kaç bunlardan kaç. Abi ya şanslı değilim ya. Ağlıyorsun. Ama ben de ağlıyorum. Ben de böyle yapıyorum. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz Rüzgar ne diyoruz? Rüzgar. Rüzgar ne deniyor videolara?
Almayı unutmayın.
Like atmayı, kanalıma Şşt, Rüzgar
Abone.
abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.